Bugün saat on üç sularında Ankara Öğrenci Dayanışması'ndan üç üniversiteli evlerinin önünde G B T yapıldıktan sonra sivil araçlarla kaçırıldılar. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden avukatların aldıkları bilgiye göre gözaltı veya hastane işlem kaydı bulunmadığı söylendi. Arkadaşlarımızın nerede olduklarına, kim tarafından kaçırıldıklarına dair haber alamadık. Aradan geçen iki saatin sonunda bir arkadaşımızın darp edilerek Gölbaşı'nda, bir arkadaşımızın Pursaklar'da bırakıldığını, üç saat sonra ise diğer arkadaşımızın Sincan'da bırakıldığını öğrendik. Teşhir ediyoruz. Ankara Emniyeti, şehir eşkıyası gibi sokak ortasından arkadaşlarımızı kaçırarak suç işlemiştir. Arkadaşlarımızı saatlerce alıkoyup, darp edip bir daha Boğaziçi eylemlerine katılmayacaksın şeklinde tehdit etmiştir. Bu saldırı özerk demokratik üniversite mücadelesine, gençliğin iradesine yönelik bir saldırıdır.
Bir gibi evden çıktığımda kapımın önünde üç tane polisin kimlik göstererek G B T yapmak istediklerini gördüm. Yanımda bir tane yoldaşım vardı. Önce yoldaşım uzaklaştılar. Sana birkaç soru soracağız deyip arabaya doğru hamle yaptılar. Orada ben hayırdır ne oluyor falan derken apar topar yaka paça arabaya bindirdiler. Arabada işte tehditler, fiziksel şiddet falan. E, iki saatin üstünde bir e, gezdirdiler. Bir ara Ankara'nın dışına çıkartıp geri getirdiler. Sonra Gölbaşı'nda ara bir sokakta işte arabayı yavaşlattılar. Hiç durdurmadan kapıyı açıp birden hadi defol git tarzında bir şekilde arabadan attılar. Ya bizi ölümle ve şeyle tehdit ediyorlar. Korkuyla e, şey diyorlar, arkadaşlarına söyle onları da alacağız. Sokakta dolaşamayacaksınız, öldürürüz. Ya ama e, bunu buradan bir kez daha söyleyeyim. İstedikleri kadar tehdit edebilirler. E, ne yapmaya çalışırlarsa yapsınlar biz hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Hiçbir şekilde bizi sindiremeyecekler.
Ee, şu şekilde sizleri işte e, belli başlı olayların merkezindesiniz. Sizlerin tamamını toplayacağız şeklinde bir söylem oldu. Yani tüm bunları açacağız. Teşekkür ederim.
Öğlen e, saat birde üç arkadaşımızı tamamen hukuksuzca, e, hiçbir gerekçe göstermeden evlerinden çıkar çıkmaz e, sivil araçlarla kaçırdılar arkadaşlarımızı. E, yani tamamen mafya işi olarak e, görüyor ve yorumluyoruz bunu, bu durumu. doksanlarda yaşadığımız beyaz toroslar e, arkadaşların tekrar yeniden ortaya çıkartmak istediği bir heves olabilir. Burada açık bir şekilde görüyoruz ki çok büyük bir korku var. E, iktidarın Boğaziçi ile başlayan, e, tüm ülkeye yayılan ve e, iktidar tarafından da büyük bir korkuyla karşılanan bir e, sokak hareketi var ülkemizde. Ve e, ciddi anlamda bizim bu dayanışmamızdan, beraber hareket etmemizden, kendilerine karşı çıkmamızdan, kayyumlarını okullarımızdan def etmemizden e, korkuyorlar. Ve bizi bu tarz mafyavari usullerle, e, kaçırmalarla, tehditlerle korkutabileceklerini sanıyorlar ama e, buradan bir daha tekrarlıyoruz. Yanılıyorlar. Kaybedecekler. Kayyumlar da gidecek.
E, okulları tekrar alacağız, üniversitelerimizi tekrar alacağız. E, bunu bulunduğumuz her yerde, her alanda haykırmaya, savunmaya devam edeceğiz. Bizi istedikleri kadar kaçırsınlar, istedikleri kadar tutuklasınlar, ev hapisleri versinler. Ama e, bu politikaların, bu yaptıkları, bu işlerin hiçbir işe yaramayacak. Ve kazanan biz olacağız. Dayanışma kazanacak, mücadele kazanacak. Buradan e, tekrar söylüyorum. Bizler direnmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.